Bu YouTube yayınında Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin, evet, başlatalım lütfen. Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz beni duyabiliyorsunuz. Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Serdar Hüseyin Yıldırım ben. Bu akşam uzaktan bağlanıyorum bu kanala. Sizlerle biraz sohbet edebilmek için. Öncelikle tabii NASA'nın her sene düzenlemekte olduğu bu bir yarışma var. Netice itibariyle bu yarışma hakikaten önemli. Bu Space Apps Challenge adı altında düzenlenen yarışma. Ve bunda da ODTÜ Genç Girişimciler Topluluğu'nun geçen sene de ciddi bir başarısı vardı. Bu sene de güzel başarılar bekliyoruz kendi gençlerimizden. Şimdi şöyle, aslında önce şunu söylemek istiyorum. Türkiye Uzay Ajansı biliyorsunuz yeni kuruldu. Yeni derken bir seneyi devirdik. Atamalar yapılalı beri. Aslında bir sene çok kısa bir zaman değil ama tabii devlette yeni bir kurumun oturması maalesef biraz zaman alıyor. Gönlümüz çok daha hızlı hareket etmek istese de bazı konularda prosedürlere tabi kalmak zorundayız ama çok mesafe aldığımızı söyleyebilirim. Öncelikle NASA'nın bu sadece Amerika ile kısıtlı kalmayan birçok ülkede, bildiğim kadarıyla 70 civarında ülkede yapmakta olduğu bu yarışma aslında çok akıllı bir iş. Çünkü genç beyinlerin oluşturduğu fikirleri, projeleri tespit etmek, bunları değerlendirmek, işine yarayanı alıp kullanmak, yaramayanı zaten işte bir şekilde kenara atmak, hakikaten çok büyük bir potansiyeli değerlendirmek manasına geliyor. Akıllı bir iş. Ben çok takdir ediyorum bu manada. Türkiye Uzay Ajansı böyle şeyler yapmalı mı, yapacak mı? Tabii. Bizim de niyetimiz ve aklımızda bu tip projeler var. Ancak şunu görmemiz lazım. NASA 60 küsur senedir bu işlerle uğraşan, dünyada aşağı yukarı herkesin tanıdığı, yani ismini herkesin bildiği bir marka değeri haline gelmiş bir kurum. Dolayısıyla NASA'nın böyle bir yarışma açması ve gençleri buna davet etmesi çok ciddi manada bütün dünyada ilgi görüyor, rağbet görüyor. Ama biz daha yeniyiz. İsmimizi duyanlar sadece sektörle ilgili olan kişiler. Dolayısıyla bizim tabii epey bir almamız gereken yol var. Ama biz bunu ülke içinde en azından başlatabiliriz. Böyle bu tip yarışmaları. Ben zaten bunları düşünüyorum. Planlarımız içerisinde de var. Yani gerek üniversitelerimizin katılabileceği veya mezunlarımızın da aslında daha ciddi büyük yarışmalarda belki şirketleşme noktasında gençlerimizin, girişimcilerimizin katılabileceği ve belki daha basit orta öğretim seviyesinde de olabilecek birçok fikrimiz, düşüncemiz var. Bunları ileriki zamanlarda hayata geçireceğiz. Bunu net olarak söyleyebilirim.
Ama o zamana kadar da mesela bu yarışma için söyleyeyim. NASA'nın bu yarışması hakikaten sizi 48 saat bir problem üzerinde, sizin seçeceğiniz bir problemde ama verilmiş onlar tabii. Onları veriyorlar size. Düşünüp çözüm bulmanızı istiyor, teşvik ediyor. Bu birçok bakımdan aslında faydalı. Bir kere sizi bir problem üzerinde düşünmeye teşvik ediyor. Bu bile başlı başına bir fayda aslında. Sonra ortaya çıkan neticelerden de istifade etme yönüne gidiliyor. Şimdi benim söyleyeceğim öncelikle bu yarışmaya katılacak olan bizim ülkemizden, ülkemizi temsilen diyelim, katılacak olan bütün takımlara, bütün yarışmacılara, bütün genç kardeşlerimize başarılar diliyorum. Ben başarılı olacağınıza da inanıyorum. Çünkü bizim bir özelliğimiz var. Gerçekten çok esnek düşünebilen, hızlı düşünebilen, kimsenin aklına gelmeyen çözümleri üretebilen bir milletiz biz. Ben dünyanın her yerini gezmiş, görmüş, bilen birisiyim. Bunu çok rahatlıkla söylüyorum. Çünkü gördüm bu böyle olduğunu. İnşallah bu kabiliyetlerimizi değerlendirirsek ben inanıyorum ki iyi neticelere ulaşacağız. Ama şunu da söyleyeyim. Bazı fikirleri, bazı projeleri de tabii TUA'ya da saklayın. Çünkü biz de bu tip projelere açığız. Ben şu anda bile yarışma açmamakla beraber çeşitli gruplardan, çeşitli kişilerden, gençlerden veya KOBİ statüsündeki şirketlerden bize gelen projeleri değerlendiriyorum. Eğer hakikaten ülkemize faydalı olacak ve ayakları yere basan ve kısa zamanda bizim imkanlarımızla gerçekleştirilebilecek bir proje ise emin olunuz çok ciddi ben destek veriyorum. Şahsen de desteklerim, kurum olarak da destekleriz. Bu manada biz de bu tip projelerimize, gençlerimizin fikirlerine açığız. Öncelikle onu söyleyeyim. Ne yazık ki tabii şöyle bir haklı eleştiri var bizimle ilgili. Diyorlar ki işte gençlerimiz özellikle ya bir sene zaman oldu hala web sitemiz devreye girmedi. Bu çok haklı bir eleştiri. Doğru. Ben de bundan muzdaribim aslında, rahatsızım. Aslında hazırladık. Çok da güzel bir site oldu. Yakın bir zamanda yayına vereceğiz. Daha da evvel verecektik aslında ama şöyle bir düşüncesi oldu bakanlığımızın. Şimdi biliyorsunuz Milli Uzay Programımız açıklanacak bu sene. Bunu da muhtemelen Sayın Cumhurbaşkanımız en üst seviyede hedeflerimizi açıklayacak. Bir kapsamlı bir programla. Onunla beraber bu web sitesinde yayına verelim, bu kadar beklendi diye bir fikir gelişti. Ama web sitemiz devreye girecek çok yakın bir zamanda. Girdiği zaman web sitemizde bizim bu tip gençlerimizin fikirlerine yer verebilecek, yani fikirlerini bize iletebilecekleri linkler olacak. Daha doğrusu giriş pencereleri olacak, öyle söyleyeyim. Buradan bize çok rahatlıkla fikirlerini ulaştırabilecekler ve biz de ben ekibi sırf bununla ilgili istihdam ediyorum. Yani bunlara bakacaklar, inceleyecekler. Ayakları yere basan hakikaten Gelecek vadeden fikirleri değerlendirecekler, irtibat kurulacak. Bunun da müjdesini şimdiden verebilirim. Bu manada hepiniz uzay konusunda gerçekten çok ciddi düşünmeniz, çok ciddi geleceğe bakmanız gerekiyor. Ben bunu da hem tavsiye ediyorum hem de canı gönülden arzu da ediyorum. Çünkü öyle bir şey ki bu. Gelecek dediğimiz şey artık uzaysız düşünülemez. Yani onun için biz bir slogan da geliştirmiştik Türkiye Uzay Ajansımız için. Geleceğin başladığı yer diye. Hakikaten öyle. Gelecek buradan başlıyor. Uzay olmadan gelecek düşünülemez artık. Dolayısıyla herkes hangi aslında meslek dalında olursa olsun kendi branşının, kendi mesleğinin, kendi dalının uzayla nasıl bir ilgisi olduğunu, uzaydan ne şekilde etkileneceğini, uzayda olacak olan gelişmelerden, olmakta olan gelişmelerden nasıl etkileneceğini çok iyi düşünmesi, görmesi ve ona göre kendisini hazırlaması gerekiyor. Burası çok mühim arkadaşlar. Yani bunu lütfen gözden kaçırmayalım. Çünkü geleceğe hazırlanmazsak gelecek o zaman yani silindir gibi ezip geçer. Hiç kimseyi dinlemez. Hazır olanlar ancak buna direnebilir veya uyum sağlayabilir. Aksi takdirde silindir gibi ezer geçer. Buna direnemezsiniz. Yani bir selin önünde duramayacağınız gibi yeni akımların, yeni trendlerin, yeni fikirlerin, yeni teknolojilerin önünde duramazsınız. Kimse duramaz. Yani ben çok iyi bilirim. Bu telefonlar, cep telefonları çıktığında bazı büyüklerimiz ya bu da neymiş, ben bunu hiç kullanmayacağım, böyle bir şeye ihtiyacım yok demişti. Ama şimdi görüyoruz ki <laughs> 90 yaşındaki amcalarımız bile gayet güzel cep telefonunu kullanıyorlar. Yani teknoloji kendisini kesinlikle kabul ettirir, dikte eder ve kabul ettirir. Buna kimse direnemez. Şimdi uzay öyle bir saha ki uzayla ilgili olmayan hiçbir disiplin yok. Yani bütün disiplinler, sosyal disiplinler de dahil, tıbbından, işte biyolojisinden aklınıza ne geliyorsa bütün disiplinler. Sadece teknik, çok teknik olan branşlar değil. Yani böyle mekatronik, işte nanoteknoloji falan dediğimiz zaman tamam bunlar hani roket bilimi zaten uzayla ilgili. Ama ilk bakışta uzayla ilgili görünmeyen birçok ilim dalı, hukuk dahil hepsinin uzayda işi var ve olacak. Onun için genç kardeşlerimize dediğim gibi tavsiyem mutlaka ve mutlaka uzayı takip etmek, uzaydaki gelişmeleri takip etmek ve bizim hem ülke olarak hem ait olduğumuz üniversite olur, kurumlar olabilir, şirketler olabilir, bunlar olarak hem de şahıslar olarak buralarda nasıl bir tedbirler almamız, neler yapmamız gerektiği üzerinde kafa yormamız lazım. Yani sadece bu devlet kurumlarının, Türkiye Uzay Ajansı'nın veya herhangi bir kurumun tek elinde olamaz. Şu da olmaz. Yani biz onlar yapsınlar, biz Önümüze geldiği zaman bakalım gibi bir yaklaşım da doğru değil. Mutlaka gençlerimizin fiilen aktif olarak işin içerisinde olması lazım. Benim bu salgın süreci başlamadan önce aşağı yukarı her hafta bir üniversitemizde sizlerle sohbet ediyordum. Bu çerçevede Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin de ilgili kulübünün davetiyle gelmiştim. Bir konferans yapmıştık. Güzel de geçmişti. Ve buna devam da ediyorduk ama maalesef bu salgın döneminde buna ara vermek zorunda kaldık. İnşallah bu virüs belası diyeyim ortadan çekildikten sonra yakın zamanda olur diye ümit ediyoruz inşallah. Yine bunlara devam edeceğiz. Sizlerle yüz yüze direkt kontak halinde sohbet edeceğiz. Sorularınızı cevaplamaya çalışacağım ve inşallah da hep beraber, yani ülke olarak hep beraber bu uzay sektöründe devam edeceğiz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu öyle bir zor ve girift bir saha ki bütün güçlerimizi toplayıp omuz omuza vermezsek dünyada söz sahibi olmamız kolay değil, çok zor. Kurumlar olarak da böyle, beyinler olarak da böyle. Yani kimsenin beyin gücünü ihmal edecek lüksümüz yok açıkçası. Zaten epey bir beyin gücü kaybetmiş durumdayız gelişmiş ülkelere. Maalesef bu da bizi üzüyor. İşte Amerika'ya, çoğunlukla Batı tarafına diyelim, Avrupa'ya. Gerçi ben onlarla da birçok kişiyle temastayım. Uzay Ajansı'nın kurulmuş olması ve aktif bir şekilde şu anda dünya çapında faaliyetler yürütüyor olması, ki bu arada parantez içerisinde söyleyeyim, biz şu anda 15 ülkeyle işbirliği çalışmaları yürütüyoruz. 15 ülkeyle ve bunlar gayet ciddi bir yolda devam ediyor. Tabii bunlar bilinince konuyla ilgili kişiler tarafından bize hep şöyle bir talep de geliyor. Ya biz de ülkemiz için aslında bir şeyler yapmak istiyoruz. Dönelim mi? Dönebilir miyiz? Vazife alalım mı? Yani dolayısıyla aslında dışarıya gitmiş olan beyinlerimizin önemli bir kısmını gerçekten Türkiye'de gerekli zemin, gerekli şartlar hazırlanması kaydıyla tekrar geri kazanabiliriz. Ben buna şüphe etmiyorum. Bu hakikaten çok rahat olabileceğini görüyorum. Ama tabii bu konuda acele etmemek lazım. Çünkü bu insanlarımızın alışmış oldukları bir çalışma düzeni, bir ilmi seviye var. Bu seviyeyi de bizim mutlaka sağlamamız gerekir ki onlardan verim alabilelim. Dolayısıyla bu beyin göçü veya beyin kaybı diyebileceğimiz süreci belli ölçüde, tabii %100 olmaz ama belli ölçüde geriye çevirmemiz de mümkün. Ama öncelikle bunun gitmesini önlemek lazım. O da gençlerimize fırsatlar sağlamak, onların kendilerini gerçekleştirmelerine imkan sağlayacak, önlerini açacak fırsatlar yaratmakla olacak. Bizim vazifelerimizden biri de bu zaten. Türkiye Uzay Ajansı kendi en azından sorumlulukları çerçevesinde bunu yapacak, yapmaya da kararlı. Ama işte Tabii dediğim gibi devlet çarkında özel sektördeki kadar hızlı hareket etmek ne yazık ki mümkün olmuyor istesek de. Belli prosedürler var, mevzuat var. Onlara uygun davranmak zorundayız. Aksi takdirde başka komplikasyonlar ortaya çıkar. Buna da tabii yol vermemek lazım. Bu manada sizlerin biraz daha artık sabrınızı bekliyoruz ama şunu bilin ki ajansta çalışan herkes canla başla çalışıyor ve sizlere daha iyi, yani gençlerimize, sizlere derken özellikle bu konuyla ilgili gençlerimize hem fikirlerini değerlendirmek, hem iş sahaları yaratmak, hem de onların geleceklerini en iyi şekilde, kariyerlerini ülkelerinde değerlendirmeleri noktasında yardımcı olmak üzere hem fikir üretiyoruz hem de çalışıyoruz. Bunu da başaracağımızdan pek şey yapmıyorum, şüphe etmiyorum açıkçası. Sizlere de düşen lütfen ne okuyorsanız, ne çalışıyorsanız, hangi branştaysanız mutlaka bunu en iyi şekilde yapmaya çalışın. Yani ben hep onu söylerim. Bana bazen sorarlar hangi bölümü okuyalım üniversitede, hangi fakülteye girelim. Ben de derim ki yani ne okursanız okuyun ama iyisi olun. En iyi şekilde yapın. Yani en önemsiz görülen bir kol bile siz çok iyiyseniz eğer dünya çapında olabilirsiniz o branşta. Çünkü her branşa ihtiyaç var ama iyilere ihtiyaç var. Yani kötüler hani eleğin elemesi gibi aşağıya dökülecektir. Kötü derken yetersizliği kastediyorum tabii. İnsan olarak kötü demiyorum. Kapasite olarak, tahsil seviyesi olarak, bilgi seviyesi olarak, girişimcilik ruhu olarak yetersiz olanlar ister istemez bu elekte dökülüyor. Eleğin üzerinde iri taşlar kalıyor malumunuz. İşte o iri taşlardan olmaya çalışmak lazım. Bu konuda hepinize tabii hem başarılar diliyorum hem de gayretlerinizin bereketlenmesini istiyorum. Bu yarışma çerçevesinde de elinizden geleni yapacağınızdan şüphem yok. Başarılı olacağınızdan da şüphem yok. İnşallah verilen görevleri en güzel şekilde yapıp bu sene de ülkemize güzel bir derece getirirsiniz. Biz de bununla iftihar ederiz. Sonra ortam açıldığında da inşallah hep beraber bir araya gelir. Bunları detaylı bir şekilde konuşuruz. Evet, benim söyleyeceklerim bunlar. Bilmiyorum arkadaşlarımızın bana soru iletme imkanı var mı veya soru sorma durumu var mı ama ben bu kadarla iktifa edeyim.